Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Perşembe günkü Ankara yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkincisiyle ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Artık bildiğiniz gibi Perşembe Ankara yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Umarım iki platformdaki takipçilerimize de yararlı olan ve beraber de güzel netice aldığımız bir Ankara programı olması dileğiyle. Program genel olarak kolay gibi görünen ama büyük ihtimalle bir yerlerde böyle beklenmedik atların gelmesiyle biraz daha yukarı çıkarabilecek tarzda olduğunu söyleyebilirim. Bakalım neler olacak. Alt taraftan bir beğeni butonuna basıp bir de yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bizi de Twitter, Facebook, Instagram gibi sayfalarından da takip etmenizi önerebilirim ki dün mesela Twitter'da olsun, Facebook'ta olsun dikkatli size paylaştık ve bunlardan bazı ciddi anlamda başarı sağladı. Bu tür paylaşımlar ki bazen daha cazip konuda da paylaşımlarımız oluyor. Bunları görebilmek için mutlaka ve mutlaka bizi sosyal medyadan takip edin derim. Şimdi geldik Ankara programına. Yani bugün öyle bir tek atacağız ki zoru çok çok kolaya çevireceğiz. Bu sayede de bazı ayakları kapatma fırsatı yakalayacağız. Bakalım neler olacak. Başlıyorum. Yedili plase ayağına baktığımızda burada dikkat çeken bir isim var. Son yarışında etkili performans sergileyen ve genel olarak da iyi yarışları hatırladığımız 2 numaralı Erciyes Fırtınası. Grup uygun şartlarla yine eğer devamını getirebilirse bugün kazanması çok normal sonuç olacaktır. 2 numaralı Erciyes Fırtınası 7'li plase için favorim olsa da ne olur ne olmaz diye 3 numaralı Gözü Yılmaz'da yazmakta fayda var. Çünkü gidişat yönünden kendisini çok fazla zorlayabilecek bir isim yok ve eğer tempo ciddi anlamda aşağılara çekebilirse önde bomboş kalıp sonlarda özellikle düzlüğe dinç çıkarak bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir düşüncesiyle 2 ve 3 sıralamasını burası için 7'li plase için öneriyorum. Birinci altıgan için tuttuklarınız varsa ilave edebilirsiniz. Geldik bizi ilgilendiren kısma, ikinci altıgan ilk ayağına. İkinci altıgan ilk ayağı birbirine çok yakın performans sergilen isimlerin bir araya geldiği koşuyla başlıyor. Ben önceliği henüz maiden bir isim olmasına rağmen 8 numaralı Steel Oak'a vereceğim. Steel Oak zaten ilk günden beri beklenti olan ve maiden'den çıkmasına baya baya net gözüyle bakılan bir isim. Son yarışla beraber bence artık maiden'den çıkmaya çok çok yaklaştı ki bugün baktığımızda önde gidebilecek atlar var ama Steel Oak'a net kaçak bir at diyemeyiz. Çünkü burada önde giden atlar olduğu için o tür bir hamle yapacağını düşünmüyorum. Gunef, Hızlı ve Ünlü gibi öne seri hamleler yapacak atlar varken büyük ihtimalle kilosunda avantajıyla ben Steel Oak'un biraz daha yarış öncülükte takip edeceğini, öndeki tempoları fırsata çevirip geriden gelen atlar gelene kadar çoktan liderliği alacağını ve alacağı bu liderliği bir şekilde koruyacağını düşünüyorum. Favorim 8 numara Steel Oak. İlk rakip olarak ise son yarışını çok beğendim. 2 numara Lady Despina diyeceğim. Eğer yarış çok sert tempoya girerse sonlarda mutlaka iyi gelir. Daha sonra puanlamada geride kalabilecek bir at var. 1 numaralı Solido Hermanos. Ya bu at da aslında özellikle bu tür gidişatlarda kendine öyle ya da böyle şans yaratan bir at. Çok aman aman yarışlar yok. Ama gidişat çok süratli olduğunda sonlara sert ataklarla gelebiliyor. Bugün süratlenme ihtimali çok yüksek olan bir yarış bizleri beklediğinden ötürü Solido Hermanos bunu en iyi şekilde değerlendirip sonlarda yapacağı ataklarla beraber yarışı yine çevirebilir. Yıldızlı ve ünlemli bir şekilde 1 numaralı Solido Hermanos'a dikkat edelim. Daha sonra 5 numaralı Gunef, 4 numaralı Hızlı ve Ünlü, 3 numaralı Marco Polo, 6 numaralı Sound of Glory ki son yarışı kötüydü ama bu hatta iyi sprinter diyebileceğimiz isimlerden biri ve yarışın süratlenecek olması Solido Hermanos gibi Sound of Glory'de çok yarar. Sonlara sert ataklarla gelebilir. Bir de ara sonrası bir yarış gören ne olur ne olmaz diye yazalım diyeceğim 7 numaralı Yamanlar Kızı var. 8, 2, 1, 5, 4, 3, 6, 7 sıralamam. 5. koşuya geldiğimizde bugün son kez ilk sıradan önereceğim isim belli. O da 8 numaralı Kimoland. Hatırlarsanız bu hattı YouTube yayınlarında da olsun, sistemdeki videolarda olsun çok dile getirmiştim ve özellikle böyle 1400-1600 civarında orta mesafe yarışlarında iyi sprinte gelen ama bir türlü kazanma başarısı gösteremeyen bir Kimoland var. Bugün mesafe tam istediği gibi ki bu at son yarışı hariç bence bu tip mesafeleri iyi koştu. Bence bugün son kez değerlendirelim ve ön sıradan yazalım. Çünkü grup bir kere çok öyle üst düzey isimlerden oluşmuyor. Onun haricinde Semba, Air Force One, Humming Top ki Çetinel olsun, Şirinoğlu olsun bunlar da erken bir şekilde tempo katılabilir. Yani temponun ciddi anlamda yukarı çıkacağı bir yarış bizleri beklerken geriden gelecek atlara baktığımızda bazen kilosu ağır, bazeninin günü günü tutmuyor. O yüzden de Kimoland bence o beklediğimiz potansiyeli eğer sahaya yansıtabilirse bugün hem tatlı bir sürprizle beraber net bir birinci elde ettiğini görebiliriz. 8 numara Kimoland net bir şekilde aşırı net favorim. İlk rakip olarak ise son yarışında ön planda önerdiğim ve beni yanıltmayarak kazanan 5 numaralı Blue Valentine. Daha sonra 4 numara Çetinel. Bu at biraz daha beklemeyi de yapabildiği için bugün öndeki tempoya yakın takip edip kendine şans yaratabilir ki kalabalık gelecekler Çetinel'e benim için özellikle dikkat etsinler. Daha sonra 2 numaralı Ice Tea. Son yarışını kesinlikle ölçü almayın diyeceğim bir 1 numaralı Badu var. Badu kısa mesafeyi daha çok sever ve süratlenecek ya da sonlara sert gelebilir. 7 numaralı Humming Top, 10 numaralı Semba ve 3 numaralı Şirinoğlu devreye girebilecek isimler. 8, 5, 4, 2, 1, 7, 10 ve 3 sıralamam.
6. koşuya geldiğimizde o videonun başında dediğim, yani zoru kolaya çevireceğimiz yarış burası olacak. Çünkü yarışa baktığımızda at yazmaya kalkarsak Zolomum yazılır. Çakırlar yazılır. Zaten fena bir at değil. Golden Jet çok formda yazılır. Fearless Rival iniş çıkışı performansı var ama at yazmış onu da yazalım diyebiliriz. Captain America yazabilir. Belki Sol Nascente acaba dedirtiyor ama o kadar at yazmış o da yazılıp kapatılabilecek tarzda bir yarış. Ama burayı kapatmak yerine tek tercih etmek çok mantıklı ve çok da inandığım bir tekim var. 4 numaralı Victor Weapon'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Şimdi yarışa şöyle aslında daha detayına indiğimizde Zolomum çok sık koştu ara sonrası özellikle. Çakırlar Gazi sonrası pek iyi dönüş yaptığını söyleyemeyeceğim. Diyeceğiniz ki son yaşında Victor Weapon'ı geçtin, nasıl bu cümleyi kurabiliyorsun dediğinizi duyar gibiyim. O gün geçmesinin en büyük nedeni Victor Weapon liderliği almakta çok fazla efor sarf etti ve liderliği aldığında işten geçmişti çünkü geriden gelen atlar da gelmişti. O yüzden de Çakırlar rakibinin geçmeyi başardı. Golden Jet evet iyi bir form yakaladı ama son birincine baktığımızda yani mor salkımı zor geçen bir attan bahsediyoruz. Geçtiği atlar da çok aman aman isimler değildi. Fearless Rival aman aman yarışları yok. Captain America'ya baktığımızda son yarışında biraz daha alt gruptaki ismin yanında bile eksik koştu. Sol Nascente grubun bir iki tık altında olan bir isim. Yani aslında burada hem gidişat avantajı hem grubun uygunluğu hem de çok hazır gelmesiyle birlikte bütün oklar 4 numaralı Victor Weapon'ı gösteriyor. Yani büyük bir aksilik olmazsa, ne kadar akıl sözlerine çok fazla tek konuda güvenmesem de yani şartlar bu kadar lehineyken 4 numaranın ben yerine at yazmayacağım. Günün bankosu olarak 4 numaralı Victor Weapon diyorum ki birinci aldık içinde değerlendirebilirsiniz. <coughs> Pardon. Geldik 7. koşuya. 7. koşuya baktığımızda burada da puanlamada biraz geride kalabilecek bir attan bahsedeceğim. 8 numaralı Benim Gülüm. Benim Gülüm son zamanlarda belki çok kötü koşuyor gibi görünebilir ama bu at ara sonrası biraz daha böyle birincilikler elde etmekten ziyade yarış görme anlamında koşular koştuğunu söyleyebilirim. Bugün bence ilk defa hem mesafe olarak hem de grup olarak kendisini test edebileceği tarzda bir grup buldu. Çünkü yarışa da baktığımızda geçebileceği tarzda isimler varken gidişat yönünden de belki bazı isimler zorlayabilir ama Benim Gülüm, Benim Gülüm gibi koşarsa liderliği burada hiçbir rakibine bırakmaz. Alacağı liderliği bitişe kadar koruyup kazanabilir ki bültenlerde büyük ihtimalle geri planda kalmıştır. Kazanması durumunda da ikramiye kıpırdatabilecek atlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Favorim 8 numaralı Benim Gülüm. İlk rakip o ise eğer sık koşmaktan etkilenmezse tabii ki de 5 numaralı Gözde Sultan iyi bir at. Zaten son zamanda güzel yarışlar yaptı. Eğer 5 gün ara bir etki etmezse mutlaka bu grupta bir yerlere gelir. Daha sonra iyi bir sprinter olan, süratlenme ihtimali olan koşuda sonlarda iyi gelebilecek bir 1 numaralı 3 Güzel var. 9 numaralı Kaçar Kızı ki start sorunu yaşamazsa mutlaka iyi koşar. 4 numaralı Taçan 6 numaralı Özyel ve 2 numaralı Can Seklavi devreye girebilecek isimler. 8 numaralı Benim Gülüm sürprizli bir şekilde koşuyu kazanabilir. 5, 1, 9, 4, 6 ve 2 sıralamam. 8. koşuya geldiğimde son zamanlarda iyi form yakalayan birkaç isim var burada. Bunlardan biri 1 numaralı Berat'ım, diğeri 3 numaralı Güldüren Kız, diğeri de 2 numaralı Çabuk. Yani bu 3 at son zamanlarda biraz daha grubun önüne çıkan, grupta farklı yarışlar yapan isimler ve bu 3 attan birini kazanma ihtimali çok yüksek. 1-3-2 bence yeterli olabilir. Bir de ben bunun yanına biraz daha cazip bir at ilave etmek istiyorum. O da 6 numaralı Attat. Neden Atat yazıyorum? Yani burada aslında yazmaya kalkarsak Can Katan da yazabiliriz. Arası var. Belki 40 kuruş yazabiliriz. Ünalan yazabiliriz Vezdabiş faktörüyle. Tatlı Uçar 2-2-2 geliyor yazılabilir. Atat yazma nedenim diğer atların birçoğu benzer stilde olması. Yani mesela Berat'ım önde giderken Çabuk da yarışı böyle çok geri takip etmiyor. Tatlı Uçar da geri takip etmiyor. Ünalan da geri takip etmiyor. Can Katan da geri takip etmiyor. Yani burada 3-4 tane at benzer stilde ve bir an önce erken hamlelerle beraber liderliği almak isteyecekler. Acaba diyorum ki erken bir tempolara girerseler, erken yarış süratlendirirseler kilosunun uygunluğuyla beraber sonlara dökülebilecek rakiplerini 6 numaralı Attat geçebilir mi ki en son kom yarışını kazandığında buradaki rakiplerinin birçoğunu da geride bıraktığını hatırlatmak isterim. Eğer o beklediğimiz gidişat olursa o zaman tatlı bir sürprizle beraber Attat'ın kazandığını görebiliriz. 4. sıradan şans veriyorum. 1, 3, 2 ve 6 buradaki sıralamam. Günün son koşusuna geldiğimizde aslında burada 3 tane at dikkatimi çekti ama mecburi olarak burada 2 tane at önereceğim. Biraz kısmayı, biraz az atla geçmeyi buraya bıraktım. İki adı da aslında çim performansı beklentim olduğu için bence yeterli olacak gibi görünüyor. Bunlardan biri 7 numaralı Speed Lock. Speed Lock hem babası Trivalles'ten hem anne tarafından çim potansiyeli olan ve yaptığı uzun çalışmaları ve sonları iyi geçişe dikkat çeken bir isim. Hem de idmanda da Proventus'la beraber yaptığı görüntüde gerçekten çok iyi bir görüntüsü vardı ve Proventus'un yanında çok da ezilmeyen tarzda bir performans sergiliyordu. İyi de hazırlanmasıyla birlikte ben 7 numaralı Speedlock'un kazanarak başlama ihtimalini yüksek görüyorum. Rakip olarak ise tek bir isim önereceğim. 5 numaralı King of the Rose. King of the Rose geçen hafta bir tane yarışı vardı. Kayıtlı oldu. O gün yarıştan, geçen hafta dedim, 2 ay önce yarışı vardı. O gün baktığımızda şöyle bir Adworker var. Adworker kısa vade 8 kazandı. Fire Sign var. En son kısa vadeydi, ikinciliği etti. Yarışı kazan Anatolian Rock En son grup 1'de ikinci iki elde etti ki kısa vade 8 kazanmış bir attan bahsediyoruz. Nereye varacağım? Ya böylesine bir grupta koşup 14 AGF almış bir King of the Rose var. Yani bu da attan ne kadar beklenti olduğunu ve geleceği biraz da parlak at olduğunu bariz bir şey gösteren bir neden. Burada Gökhan Kocakaya'nın binebileceği, tercih edebileceği atlar varken tercihini de King of the Rose'dan yana kullanmış ki hem yaptığı hazırlıklar hem de idman gözü gerçekten iyi bu atın. Bence potansiyel olan bir at ve eğer o hazırlıklarını görüntüsünü sahaya yansıtabilirse yarış hayatına kazanarak başlayabilir. Son ayak için sıralamam 7-5, 5-7 ayrımsız olarak diyor ve bugünkü Ankara yorumlarını tamamlıyorum. Takip listeleri ve ara ara paylaşımlar için Twitter, Facebook ve Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Diğer illerdeki yorumlarımız için ise gifkoanaliz.com sitesini takibe alabilirsiniz diyor ve aranızdan ayrılıyorum. İzlediğiniz ve destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.